Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Car Parking'de chat'i nasıl kapatabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Yani dört gündür beş gündür falan düzgün bir video atmıyorum. Bugün de sizlere bilgilendirici bir video çekmek istedim. Dedim ki ne arkadaşlar, kardeşlerim benim, takipçilerim video bekliyorlar. Ben ama video çekmiyorum dedim. Şimdi video çekeceğim arkadaşlar. Yani bilgilendirici bir video çekeceğim. Bilgilendirici videolar devamı gelecek arkadaşlar. Sevdiğinizi biliyorum. Ben de devamını çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Car Parking'de chat'i nasıl kapatabileceğimizi, yani konuşma yerini nasıl kapatabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar bunu yapmak çok kolay. Kimse konuşamıyor. Siz o chat'i açana kadar kimse o chat'te, e, yani orada kimse konuşamıyor arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Kolay, zaten aşırı kolay bir şey. Bekleyin arkadaşlar. Hemen yapım aşamamıza geçebiliriz. Böyle chat'in yoğun olduğu, konuşmaların yoğun olduğu bir odaya girmemiz gerekiyor ki sizlere düzgün bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakayım konuşan var mı? Aa bak, konuşmaya başladılar bile. Sağ yazalım arkadaşlar direkt. Bakın. Şimdi arkadaşlar, şimdi sizlere göstereceğim. Yani biraz mesajlar gelsin. Yani şimdi inanmazsınız. Çok az ses mesaj geliyor. Nasıl göstereceğim? Biraz konuşmanız gerekiyor. As abi gerekir misin? Abi bu ne? Kabul et. Ha bak şimdi arkadaşlar mesajlar gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar mesajları nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar klavye kısmına giriyorsunuz ve şu şu simgeyi buluyorsunuz arkadaşlar klavyede. Ve çift sıfıra basıyorsunuz, yani iki sıfır koyup arkadaşlar tekrardan şu yani öbür tarafa koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Sonra chat'e bunu atacaksınız. Bekleyin, attık mı? Olmadı. Bir tane arkadaş şey attı. Ondan olmadı. Bir daha yapalım arkadaşlar. Çünkü direkt biri istek attı. Evet, şimdi attık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere chat'i kapattık şu an. Mesajım da oraya gitmedi. Şimdi mesaj atıyorum. Mesajım gitmiyor. Millet sustu arkadaşlar. Bekleyin. Konuşmaya başlasınlar. Bakın şu an chat yok. Mesajlar yok. Bekleyin. Ben şu an kimse yazamıyor. Şimdi arkadaşlar chat'i nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Aynı şekilde bu iki bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. doksan dokuz yazıyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ne attı lan? Beleş araba mı? Attım mı? Şimdi böyle bir atayım. Bak yine arkadaşlar ya. doksan dokuz yazınca da arkadaşlar açılıyor.
Bu kadar. Şöyle mesaj atayım. Geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mesajlar geldi. Az önce kapattık mesajları. Gördünüz arkadaşlar. Mesajlar kısmı tekrar açıldı. Sadece bizde değil. Karşıdaki kişiler, bakın arkadaşlar şaşırmaya başladılar. Karşıdakiler e, şey yapamıyor işte. E, mesaj atıyorlar ama mesajlar oraya gitmiyor arkadaşlar. E, arkadaşlar böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim. E, sizlere böyle videolar çekmeyi seviyorum arkadaşlar. E, bugünkü videomuz biraz kısa oldu biliyorum ama bir dahaki videolarda daha fazla, daha uzun yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video sizin işinize yaramıştır arkadaşlar. İyi günler dilerim.